Tarihin belki de en büyük televizyon programlarından biri olan Kim Milyoner Olmak İster'de hile yapabilir misin? bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri dünyanın yüzden fazla ülkesinde Kim Milyoner Olmak İster'i gördük. iki Ağustos iki bin on bir yılından beri ülkemizde yayınlanan bu yarışmayı üç kişi kazandı. bir milyon lirayı Arda Ayten ve Rahiba Birsen Göğercin ise hem hayata tutunma hikayesiyle hem de bir milyon liralık soruyu kazanmasıyla yarışmaya damgasını vurmuştu. yirmi dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanan yarışmayı ise Berk Göktaş beş milyon liralık sorunun cevabını doğru bilerek kazanmıştır. Peki ya on milyonların izlediği bu yarışma programında nasıl hile yaparsın? Birazdan iki tane hikaye izleyeceksiniz ve her birinin sonrasında sistemi manipüle etmenin aslında ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Hazırsan arkana yaslan. Destekler için beğenmeyi, keyif alırsan da abone olmayı lütfen unutma. Charles Ingram ile tanışın. Bu adam daha yedinci soruya bile gelemeden neredeyse tüm joker haklarını kullanmıştır. Ve buna rağmen on beşinci soru bir milyon poundluk soruyu doğru cevaplayan az kişiden biridir. Her sistemin analizlerinin olduğu gibi Kim Milyoner Olmak İster'in de vardı. Charles her ne kadar sevincini kutluyor olsa da programın sahipleri arka planda telefon görüşmelerini yapmaya başlamışlardı bile. Tüm analizler, tüm ekip, hatta tuttukları mühendisler bile yarışma programını tekrar ve tekrar izlediler. Hilenin olduğunu biliyorlardı ama kanıtlayamıyorlardı. Ellerindeki analizlere göre Charles'ın bu yarışmayı kazanması yüzde sıfır nokta sıfır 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 üçtü. Böyle bir yarışmada yarışmacının soruları sesli okuması gayet normal. Ama Charles her cevabı sesli bir şekilde okuyor ve yine her cevabı sürekli tekrarlıyordu. Birazdan gelecek görüntüyü dikkatli izle ve dinle.
I would have thought that it would be Aristotle Onassis. I would have thought that it would be Aristotle Onassis.
Why?
Peki ya sonrasında ne mi oldu? Hiçbir şey. Öksürükler tekrar ve tekrar her soruya cevap verilmeden önce olmaya devam etti.
I think if I had to guess, and I can, I think I'd take cricket.
You can on this.
I'm sure it's a hat. Am I sure? <laughs> um, yeah, hat. It's a hat. A one or Craig David. I don't think I've heard of a Google. Google.
Tüm sistemin arkasındaki eşi olan Diana Ingram'la tanışın. Diana ve kardeşi Kim Milyoner Olmak İster'e ve zamanının televizyon yarışma programlarına bağımlıydılar. Diana ve kardeşi Kim Milyoner Olmak İster'e tam dört defa katılmışlardır. Bu yarışma programına belki yüz binlerce, belki milyonlarca kişi katılmaya çalışıyordu. Eleme sisteminden geçmek ve yarışmaya katılabilmek oldukça zordu. Ama bu aile neredeyse her defasında yarışmaya katılmayı başarıyorlardı. Neden mi? Çünkü sistemin açıklarını biliyorlardı. Diana yarışma programında daha iyisini yapabileceğini biliyordu. Ve bu sefer kendisinin katılması yerine eşini, Charles'ın yarışmaya katılmasını ister. Diana her ne kadar sorulara cevaplayan kişi olmasa da eşine yardım edebileceğini biliyordu. Ama Diana tek başına yeterli değildi. Tegwen ile tanışın. Diana'nın yakın bir arkadaşı ve bir üniversitede öğretim görevlisiydi. Charles her ne kadar ilk sorulara cevaplıyor olsa da yarışmanın sonuna gelemeyeceği inanılmaz belliydi. Tahmin ediyormuş gibi yapıyorken bile doğru söylediği cevaplara hayır bu yanlış cevap olmalı deyip günün sonunda tekrardan o yanlış cevapları doğru cevap olarak söylemeye devam ediyordu.
I think it's A one. I've just never heard of Craig David, so I think I'll go for A one. No, I'll go Craig David. <laughs> Yeah.
Herkes bir şeyler döndüğünü biliyordu ama kanıtlayamıyorlardı. Yarışma boyunca yüz doksan iki öksürük ses kaydı edildi. Ve tam bir buçuk yıl sonra Tegwen, Diana ve Charles'a televizyon programı dava açtı.
We didn't cheat on that show. There was no plan to cheat on that show. I won that money perfectly honestly and fairly and squarely. And while I was sitting there in the centre of the studio, I did not notice any coughing at all. I was entirely unaware of it.
Her ne kadar kimse suçunu kabul etmese de her bir doğru cevap öncesi tam zamanında gelen öksürmeleri hesaplamalı biyoloji uzmanı Liam Shaw davanın sonuçlanmasında büyük rol oynar. Ona göre öksürüklerin arasındaki süre ve bir öksürüğü neredeyse her defasında doğru cevaptan önce gelmesi imkansızdı. Diana, Charles ve Tegwen yüz on beş bin pound ödeyerek on sekiz ay boyunca toplum hizmet cezası almışlardır. Sıradaki hikayede ise doğru parayı doğru kişilere verdiğiniz zaman sistemin nasıl manipüle edebileceğini öğreneceksiniz. Böylesi bir yarışma programında doğru kişilere rüşvet vererek sana özel nispeten daha kolay sorular gelmesini ya da kendini yarışma programında yarışmacı olarak seçilebilmeyi garantileyebilir misin? Paddy Spooner ile tanışın. Kendisi yarışma programında hile yapan diğer insanlardan biriydi. İlk katıldığı yarışmada iki yüz elli bin pound, ikinci katıldığı yarışmada ise bir iki yüz elli pound daha kazanmıştır. Paddy soğukkanlılıkla adeta hiç düşünmeden sorulara doğru cevap veriyordu. Paddy diğer insanlar gibi normal biri değildi. Daha zekiydi. Hatta üniversiteyi bırakıp sahte kimlikler, sahte kişiliklerle para karşılığında diğer insanların üniversite sınavlarına giriyor ve onlara istedikleri puanları verebiliyordu. Tam da bu zamanlarda Kate Bergus ile tanışır.
Bergus Paddy'nin potansiyelini görür ve onu Kim Milyoner Olmak İster'e sokmak ister. Paddy sıra bana gelmez derken Kate yarışma programının içerisindeki adamından bahseder. Sadece birkaç bin pound sayesinde Paddy yarışma programına kendine giriyorken ve yine aynı zamanda kendini daha kolay soruların karşısında bulur. Paddy katıldığı iki programdan beş yüz bin pound, katıldığı bir diğer programdan ise bin pound kazanmıştır. İşin ilginç kısmı ne mi diyorsan, şu ana kadar bu duyduğun isimlerin hiçbiri paralarını kaybetmedi ve hiçbiri ağır bir ceza da almadı. Her ne kadar sistem bir şey yapamamış olsa da Charles ve Diana vakasına halk sessiz kalmadı. İkilinin evcil hayvanlarından kedilerinin hayatını aldılar ve evlerinde onlara rahat vermediler. Ufak bir bonus olarak ise Michael Larson'la tanışın. Kendisi Ohio'da bir tır şoförüydü ve yarışma programlarından Press Luck'a kafayı takmış durumdaydı. Press Your Luck yarışması tıpkı ekranda gördüğünüz gibi doğru zamanda doğru butona basarsanız yüksek para ödülleri, mücevherler veya Bahamalar gibi lüks yerlerde tatil hediyelerini kazanabiliyordunuz. Yarışmacıların bilgili ya da eğitimli olmalarına gerek yoktu. Tek yapmaları gereken doğru zamanda butona basmaktı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda yarışma programlarında yüz bin dolardan yüksek para kazanan tek bir kişi vardı. O da Michael'ın ta kendisiydi. Michael Press Your Luck kasetlerini evine kurduğu ondan fazla televizyonda tekrar ve tekrar izler. Michael bu oyunun bir algoritmaya bağlı olduğunu biliyordu. Michael'a göre dördüncü ve sekizinci karede eğer tuşa basabilirse mutlaka bir ödül kazanacaktı. Ve işe de yarar. Michael arka arkaya tam kırk defa doğru zamanda doğru butona basarak dönemin en büyük para ödülünü yüz iki bin sekiz yüz elli bir doları kazanmıştır. Televizyon programı sahipleri bunun imkansız olduğunu ve Michael'ın hile yaptığını biliyorlardı. Çok geçmeden Michael'ı dava ederler. Peki ya sonrasında ne mi olur dersin? Michael yaptığı suçu kabul eder. Hatta analizlerin ve algoritmanın nasıl çalıştığını yine mahkeme içerisinde anlatır. Ama günün sonunda ne ceza alır ne de parasını kaybeder. Çünkü yarışma programında sistemin nasıl çalıştığını öğrenip manipüle etmek kural dışı bir hamle değildi. Tıpkı Blackjack kart oyunu gibi düşünün. Kartları saymak yasak değil. Sadece kumarhane bunu anlarsa senin o kumarhaneye bir daha girmene izin vermezler. Yine de Michael'ın iyi bir adam olduğunu sakın sanmayın. Ponzi şeması dolandırıcılığı sayesinde dönemin birçok insanını dolandırmıştır. Kısaca bu dolandırıcılık olmayan bir yatırımı veya olmayan bir şeyi sanki varmış gibi yatırımcılardan para toplamasıyla çalışıyor. Örneğin seni kandırıyorlar, senden bir miktar para alıyorlar. Sonrasında beni kandırdıkları zaman ise benden aldığı paranın bir kısmını yine tekrardan sana veriyorlar. Sanki sen yatırım yaptığın paran sayesinde bir kar aldığını düşün diye. Ve günün sonunda tüm yatırımcıların güvenlerini kazandıkları zaman ise gidiyorlar. Tosuncuk buna güzel bir örnekti, hatırlarsınız. Buraya kadar geldiysen eğer ne diyeceğimi biliyorsun. Videodan keyif almışsındır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve hala abone olmadıysan olmayı unutma. Bunlar en güzel destekler. Düşüncelerini merakla bekliyorum, yaz lütfen. Daha ne görmek istersin? Video hakkında ne düşünüyorsun? Yazmayı ihmal etme. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.